Lezzet Ustası Kurtuluş Usta başlıyor.
Günaydın, günaydın, günaydın efendim. Tempo T V kanalına hoş geldiniz efendim. Bugün yine size çok güzel bir yemek vereceğim. Yemek tarifi vereceğim. Bu yemek tarifi zaten yüzde yüz diyet. Nasıl olacak? Kabak dolması vereceğim. Ege'nin sahil e, sandal sefasını vereceğim. Bir Ege yemeğimiz. Biliyorsunuz bütün Türkiye'nin her yerindeki yemekleri sizlere tanıtmaya çalışacağım. Yanı sıra size kabağı tanıtacağım bugün. Onu da şimdi süsleyeceğim size. Ve yanında da bir tane çok güzel bir tatlı yapacağım size. Bugün e, tatlımızla beraber sandalımıza bineceğiz. Ege'de tur atacağız. Hep beraber. Yanımızda da bugün müthiş bir konuğumuz var. Çok güzel, çok cici, Karadeniz'in en güzel kızlarından bir tanesi var. Dünya güzeli. Ben çok severim onu. Gerçi ben bütün kızlarımı severim ama bunu ayrı severim. Bunun sevgisi de bende ayrıdır. Her şeyle ayrıdır. Karakteri, hareketleri, edebi, dünya güzelidir benim güzel kızım. Birazdan onu da alacağım hep beraber. Onunla beraber hem söyleyeceğiz, hem güzel güzel eğleneceğiz. Güzel kızımı çağırıyorum. İşte Karadeniz'in prensesi Hülya Polat.
Öyle severim yari sahanda ballar kadar. Öyle severim yari sahanda ballar kadar. Kurban olurum ona baştan ayağa kadar. Kurban olurum ona baştan ayağa kadar. Burada olay inlesin, davulu kim dinlesin? Sen benimsin ben senin, eller ne derse desin. Vur vur davul inlesin, davulu kim dinlesin? Sen benimsin ben senin, eller ne derse desin.
Çayırımın başına gülür ekerim gülür. Çayırımın başına gülür ekerim gülür. Bu benim dertlerimi ancak sevduğum bilir. Bu benim dertlerimi ancak sevduğum bilir. Burada ulaylesin davulu kim dinlesin? Sen benimsin ben senin, eller ne derse desin. Vur vur davul inlesin, davulu kim dinlesin? Sen benimsin ben senin, eller ne derse desin. Yayla çimeni yaştı, ayağıma dolaştı. Yayla çimeni yaştı, ayağıma dolaştı. Sen benimsin ben senin, falcı öyle fallaştı. Sen benimsin ben senin, falcı öyle fallaştı. Burada inlesin, davulu kim dinlesin? Sen benimsin ben senin, eller ne derse desin. Vur vur davul inlesin, davulu kim dinlesin? Sen benimsin ben senin, eller ne derse desin. Vur davulcu! Haydi Kurtuluş! Burada inlesin, davulu kim dinlesin? Sen benimsin ben senin, eller ne derse desin. Vur vur davul Davulu kim dinlesin, sen benimsin ben senin, eller ne derse desin.
Dünya güzeli kızım benim.
Canım abim benim, hayırlı olsun programın.
Canım benim. Hep sağ ol, teşekkür ederim. E bizim Karadeniz kanalımız. Tabii ki gönül istiyor ki Karadeniz kanalında, evet, Karadeniz kanalında olalım.
Evet. Benim de çok severek izlediğim.
Burada söyleyelim, burada yapalım. Burada daha özgür hissediyorsun kendini Hülya.
Evet.
Yani yapacağın yemeklerle, konuşacağın sözlerle, çağıracağın insanlarla dün mesaj verdim izleyicilere. Dedim ki herkes bir kişi, iki kişi çağıracak. Acaba herkes çağırdı mı? Herkes arkadaşına telefon açacak. Öyle insanlar tanıyorum ki en az on kişi. Kameraman oğlum bile, Murat bile on kişiye telefon açmış. Yakışır ona her şey. Vallahi billahi.
Güzel.
Şimdi efendim bugün sana güzel sandala bindireceğim, gezdireceğim. Bir Ege yemeği yapacağım.
Hı hı. Aa, süper.
Evet, e, bunu fırına vereceğiz. Kabaklarımızı ilk önce haşladım ben birazcık daha erken olsun diye.
Ha.
E, içini oyacağız, sandal gibi yapacağız. Harcımızı yapacağız. Kıymamızı, soğanımızı, maydanozumuzu, dereotumuzu.
Peynir?
O peyniri en üstte sonra koyacağız.
Hı.
Onları beraber karıştıracağız ve söteleyeceğiz. Baharatlarımızı koyacağız. Yeni bahar koyacağız, tuz koyacağız, kimyon koyacağız ve karabiber koyacağız. Onları güzel söteleyeceğiz. Dolmalarımızın içine dizeceğiz, sandallarımızın içine. Ondan sonra sandalımızı fırına vereceğiz. Sandalımız biraz gezsin fırında.
Gelsin.
Az bir şey gezsin. iki üç dakika, beş dakika gezdi mi alacağız dışarı. Vereceğiz sandalımızın üstüne kaşar peynirini eriteceğiz.
Oy oy.
Afiyetle yiyeceğiz.
E şimdi, e Kurtuluş abim, ben diyete başladım.
Ama bu diyet.
Ben diyete başladım.
Ama bu diyet. Bu sıfır diyet.
Diyet değil mi bu?
Bak şimdi hiç yağ yok.
Ha iyi, okey.
Şimdi ama ben diyet değilim.
Annem duyuyor şimdi. Annem şu an Rize'de dinliyor. Diyecek gene, gene mi diyet yapıyor bu kız?
Oy kurban olsun abi, selam olsun aramıza. Valide yanaklarından öpüyoruz, selam olsun sana.
<laughs> Ya gene mi diyet yapıyorsun diye beni çok kızıyorlar bana anneme.
Ama senin abi güzelliğe bak, kurban olsun de sana.
<laughs> Canımsın benim.
İçeri girdi, tanımadım seni. Zaten kızımın elinde on marifet birden.
<laughs>
Şimdi içeri girdi, o kadar güzel dikkatimi çekti ki abi kolluklara bak.
Evet.
Hiç bu kadar güzel, abi nizomla bakayım. Hiç bu kadar güzel bir şey olur.
Evet. Bu e, benim sahnede sahnede kullandığım bütün hemen hemen aksesuarlarım genelde kendim yapıyorum.
Tuttu bunları yapmış, kolyelerini yapmış ama hep elinden geliyor. Kendin yapıyor. Aferin.
Yerel kostümlerimi de kendim yapıyorum.
Aferin. Evet, aferin.
E, şimdi yine kafamda çok farklı böyle bir e, bir şeyler de var.
Bir iki bir şey yapacağım. Bak sana bir şey söyleyeyim. Sanat insana sadece bir taraftan çıkmaz. Sanatkar olan insan her şeyi yapabilir.
Evet, evet. Her yönden, evet.
Yani ben bunu söylüyorum. Her şeyi yapabilir.
Sadece sadece yorumcu olarak kalmamalı bana göre bu işi yapan kişi.
Evet, asla. Asla. Asla.
Bestelerini kendi yapmalı, derlemelerini kendi yapmalı. Ee, bir müzik aleti çalabiliyorsa çalmalı ki ben onu yapamıyorum. Bir onu yapamıyorum.
Olur inşallah, o da olur.
Bir de yapabiliyorum. Yok, o olmuyor.
O da. Versen kafayı olur Hülya.
Allah rahmet etsin.
Versen olsun.
Allah rahmet etsin. Sevgili Erkan Ocaklı bana demişti ki ilk tanıdığı zaman, tanıştığımız zaman.
Hı hı. Hı hı.
Kızım ben seni çok sevdim dedi. Sana bir bağlama alayım ben, sen dedi bağlama çal.
Olur dedim Erkan abi ama acaba yapabilir miyim? Yaparsın yaparsın dedi, ben sana bağlaman alayım.
Yaparsa yap. He.
Ve Ali Gürlü'nün e, kursunda ben bağlama dersleri almaya başladım.
Hı hı. Oh. Ha.
Koyun gelir yata yata, arkasından tren gelir, hoş gelir, o türkülerle başladım.
Hı hı.
Baktım hiçbir şey gelmiyor.
Yok, gelir gelir. Ben sana bir şey gelir.
Gelmiyor. Ay dedim ki Ali Hoca, Ali Hocam dedim hiçbir şey gelmiyor, bu ne?
Gelir. İstersen yaparsın. Hayır, yaparsın, yaparsın.
Sen dedi oldu olacak maçka yollarıyla başla kızım.
Hayır, yaparsın, yaparsın. Eğer istidat yaparsan yaparsın.
<laughs> O
Bana güven.
beste yapıyorum, söz yazıyorum ama müzik aleti çalmak çok farklı bir şey.
Evet. Evet.
Yani kendi çapında tıngırdatmak başka bir şey. Ben çalmak derken hakikaten çalmaktan, doğru bir şekilde çalmaktan söz ediyorum.
Evet. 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 Tabii ki yani evet. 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 Evet.
E, tıngırdatmak değil benim kastım.
Evet, mutlaka.
Yani belki resital vermeyecektim ama isterdim ki şöyle bir e, Nuray Hafiftaş gibi bir bağlama çalabileyim.
Sana zaten her şeyden güzeli yakışır. Evet. Sana evet. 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 Buradan selam olsun kızıma da.
<laughs> Selam olsun.
Evet, onu da çok severiz.
Çok severim.
Evet.
Ben de çok severim sevgili Nuray'ı.
Evet. Benim Hülya ile tanışmam kanallarda biraz eski oldu.
Evet.
Evet. İlk tanışmamızda zaten